Evet, bir bestemle daha yine beraberiz. Bu seferkini babama itafen yazdım. Genç öğrencilerimizle, kardeşlerimizle inşallah okuyacağız. Buradan kendi babam başta olmak üzere bütün babalara armağan ediyorum. Evimizin direğisin, ailenin önderisin. Daha nice güzel günler göreceğiz bilesin.
Daha nice güzel günler göreceğiz bilesin.
Sen olmasan canım babam, olurduk çok perperişan. Her zorluğun altından birlikte kalkalım babam.
Her zorluğun altından birlikte kalkalım babam. Rabbim bizleri ayırma, baba acısı yaşatma. Her şeyin hayırlısını verirsin sen kullarına. Her şeyin hayırlısını verirsin sen kullarına.
Babam bu bestem sanadır. Başını yukarı kaldır. Rabbim sana uzun ömür versin de hayırlar yaptır.
Rabbim sana uzun ömür versin de hayırlar yaptır.
Rabbim bizleri ayırma, baba acısı yaşatma. Her şeyin hayırlısını verirsin sen kullarına. Her şeyin hayırlısını verirsin sen kullarına.